Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Atom. Bugün sizlerle Musti'yle ne oynuyoruz?
Zombi. Benim oyunum arkadaşlar işte. Benim gibi oynayacak ha.
Aga ben göstereyim mi? Hangi levelde kalmıştık biz?
13 mü 14 mü neydi?
Bak şimdi ben 19'a bile geldim.
Zaten ben oynayabilir miyim? Sen oynamışsın o kadar.
Dur.
12'ye gir. Sen neydi bu sırada?
Bak bak birden suya geçtik. Kırmızı yerden.
Evet. Hemen ne oynayayım?
Hani kırmızı yer vardı ya. Oradan bak suya geçtik aga.
Hatta biraz şeyini açacağım mecbur çünkü çok görünmüyor. Evet Atan.
Aga ben burayı bitirdim.
Suyun altına girdik.
Acayip zor.
Evet Atan, en son burada kaldık. Hatta şuradan zombi çıkacak arkadaşlar.
Herkes
Şimdi şuradan. Burada bizim deli amcamız. Şu gerizekalı bir vurmalıyız. Eğlence bu sırada burada başlıyor. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ha, öyle artık.
Bomba, şurayı bomba çektim böyle. O
Aga hayır, gelmiyor artık oraya bomba. Buradan büyük ihtimal gideceğiz. Hayır, buradan değil. Adın ne oluyor? Ölüyor mu?
Boğuluyoruz şu an. Boğuluyor.
Ne, boğulma mı çıktı?
Biz uzaylı mıyız? Break diyorum ya. Aga biz uzaylı mıyız?
Ama tamam. Adam öldürmeyeceğim.
Aga bu level bayağı zor.
Kaç.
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 Dur kaç.
Kaç canımız var ben göremedim.
Bak.
Bizim canımız yok ki.
Bak burada hatırlamıyor musun? 73 bak. Böyle şimdi prolara bak gel.
Tamam aga ben açayım ben.
Öğreteyim sonra öleyim. Göstereyim bak geldim.
Ama elimden gözükmüyor. Öldü mü?
Onlar öldü. Biz nefes almaya gelelim. Nefes aldık şimdi. Onlar öldü bak.
Ölmedi.
Öldü. Bak.
Evet.
Görüyor musun pro'yu? Bombayla geçiyor bu bölüm. Nefes almaya gidiyoruz. Hiç canımız gitmiyor. Bak. Şu an bunun burasının daha büyük geliyor bak. Daha büyüğü buranın. Böyle koskocaman bir şato bak.
Bence ikisini birisini öldürmüş.
Şatoya su basmış, tamam mı? Bak birisi ölmüş. Meskiti alalım.
Evet ki.
Bombayı atalım.
Lan hepiniz öleceğiniz söyleyeyim.
Para tamam. Ölüyor. Tamam. O zaman bu sefer ben diğer bölümü oynayayım. Tamam, Monopoly ya.
Amına koyayım. Reklam gelmiyordu. Şimdi bak, şimdi ben sana bir şey göstereyim mi? Nasıl reklamlar şey yapacağız. Güzel basit.
Heh.
Bak şimdi. Şöyle gideyim.
Oha.
Bak daha büyük demiştim.
O zaman burada büyük bir şey var.
Buradan gitmiyoruz. Orada tuzak var. Bayağı kötü bir şeyler var.
Göstersen ben görmedim hiç.
Dur bak göstereyim mi? Burada şu an burada ne çıkacak sence? Yeni canavarlar.
Bakayım.
Bak yeni canavarlar.
Arkaya bakayım.
Yeni canavar baksana. 6 7 yüksek mi? Bu ne?
Bak buraya. Sesi çok çirkin bir şey. Hiç beğenmiyorum sesini. Böyle.
Sen oyna.
En baştan mı?
Bitirirsen bu şeye yorumlara helal yazmayı unutmayın. Burayı bitirirse helal yazmayı unutmayın. Helal yazanlara da kalp bırakıyorum arkadaşlar.
Atan sen oyunu bilmiyorsun.
Değil mi? Değil mi sen?
Öyle. Atağının gitme dediği yere gitsem ne olur?
Hı?
Atağının gitme dediği yere gitsem ne olur Atağın?
Boğulursun.
Nasıl? Oraya
Burası çıkmaz sokak. Bence yapma. Boşu boşuna ölmüş olsun.
yapmayacağım zaten. Orada da saf değilim. Hoş.
Heh. Başladı.
Nerede atar? Hepsini biri. Oo. Oha! 8 canım kaldı.
Arkadaşlar bu videoyu kışkırtmanın yenisi geliyor.
Ya oğlum.
Bu sefer Ahmetlere ya da Kaanlara. Değil mi? Bu bölümde de Ahmetlere gidiyor değil mi o bölümde?
Hadi gidelim. Adam ben hızlı hızlı giriyorum. Hemen silahlarımızı değiştirelim, evet. Ha, AK-47 yapalım hemen. AK-47 daha iyi. 240. Of, AK-47'ye bak ya.
Bak. Bu bölüm AK-47 almamıştım. Vallahi AK-47 aldım sonra. O bölümde AK-47 aldım.
Adam biz bunlarla nasıl kaçacağız?
Vallahi bombayı
Hop kaç. Allah! Jump jump! Jump!
bence bir bölüm sonrakiye geçelim. Bence.
Oğlum bunlar çok çirkin.
Bir bölüme geçelim mi? Bu çok zor.
Direkt geçelim oğlum, bu çok zor ya.
Direkt bir bölüme geçiyoruz arkadaşlar.
Yapamıyoruz oğlum.
14. 15'e geçelim. Dolandırırlar sizi. Bak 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 bak, bu da çok zor. Bunu yapamıyorsun bunu.
Nasıl?
Asla. Çok zor. Bunu da geçelim mi? İstiyorsan.
Bak ben geçmeyeceğim.
AK-47
Bunlar ikisi ölmüyor mu?
<clears throat> ölüyor.
Adam maşallah kanka. 4 canlı beni bıraktın yani. Abone ol.
Burası AK-47 bu bölümlerde acayip işe yarıyor.
Like ol. Ben de zıplayamam.
Çünkü acayip. Çünkü AK-47
Allah! Oo, adam birisi öldü. Ne? Ben de camlarım vallahi.
Hadi. Seni döverim ha.
Çok yapıştı. Ne olur.
Bu götüne sokacağım mı?
Ne?
Ama bu neyin olsun?
Aha tan geçtik. Of en sonunda ya.
Bak seni döverim ha.
Gel.
Ver lan.
Gel lan gel.
Aa bak dokunuyor. Bir tane var ya gebersin. Gebersin toplumda. Bak.
Lan kaç vuruyorsun eşek? Hocam bu kaç vuruyor ya?
Yola çıktım.
Musab.
Sen az önce onu kendine mi dedin?
Ne?
Sen az önce onu kendine mi dedin?
Yes.
Anasını demiştir aga.
Oğlum ne küfür ediyorsun lan anasına?
Ben sana mı diyorum lan? Ben senin anana mı küfür ediyorum?
Oğlum.
Oğlum sen de sus, anne sana ne?
Aga ben annesine mi küfür ettim?
Onun annesi, onun annesi fark etmez.
Tamam. Tamam sen ne yapıyorsun? Sen ne otur?
Ondan sana ne?
Otur lan.
Fark etmez lan.
Dur ya. Aga karne günü var. Ben o tane video çekmiştim tamam mı? Gizli gizli. O karne gününde arkadaşlarıma göster boka benziyor dedi. Hatta TikTok'a da attım ben o videoyu.
Evet.
TikTok'a attım, YouTube Short'a attım.
Kaç bin izlenme?
Aga benim de şey TikTok kanalım var aga.
Oğlum.
Aga TikTok kanalımda var ya bunun bu amına koyayım domuz
Oğlum ben sizi bunlar. Allahu Ekber. Ya Allah ya Bismillah.
TikTok'a bile kafa atıyor bile.
Ya Allah ya Bismillah.
Ya Allah bismillah.
Türk verenler vurdu. Kefensiz yalanlar bizimle bağlar.
Bitti şarkı. Musti. Burada sonlandı. Gel. Yukarı. Gel bilgisayar oyna. Musti. Musti diyor. Bilgisayar var. Kaçırıyorsun. Bir daha oynatmam ben. Musti. Bilgisayar diyorum sana. Bir daha oynayamazsın sen bilirsin. Musti.
Asıl konuya geleyim. Sen milleti neden korkutuyorsun lan?
Ne var lan yüzünde parlar.
Asıl konuya geleyim.
Musi.
Sen milleti neden korkutuyorsun lan?
Ne var lan?
Musi. Bak kaçırırsın.
Pokemon.
Bak yine sapıttırıyor bak. Bak nasıl gidiyor. Elimi tersi şak diye vuracağım sana.
<laughs>
Musi diyorum sana. Şansını kaçırırsın diyorum.
Pokemon.
Ben gidiyorum eve.
Merhaba. <laughs> Tamam tamam tamam. Aga tamam ya.
Gel istiyorsan.
Yok gelmeyeceğim.
Kapıyı.
Anne gummy bear.
Kapı.
Anne.
Hı? Kapı. Ay sahipler yine bulaşmaya geldiler. Hatta açıldı bile kapı. Gel.
Ata ben burada sıkıştım kaldım. Öleceğim.
Musi gel gel.
Aga gelmeyeceğim.
Gel. Musi.
Ne?
Hadi gel.
Bye bye.
Musi.
Bye bye.
Gel.